Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Perşembe günü yapmış olduğum ankette anladığım kadarıyla benden ana yemek tarifleri istiyorsunuz. Aslında ana yemek tarifim çok var ama Ramazan'a biriktiriyordum. Sonra dedim ki ben zaten Ramazan'da boş duran bir insan değilim. Tabii ki Allah nasip ederse. O yüzden dedim bol bol zaten tarif yapacağım. Neden biriktireyim ki, değil mi? Şu görmüş olduğunuz çökertme kebabını bugün sizlerle paylaşmak istedim ve diğer biriktirdiğim o muhteşem ana yemeklerini de paylaşacağım inşallah. İnanılmaz bir lezzeti var. Yani adı gibi çökertme, böyle yiyince bir diz çöküyorsunuz. Tarife bakarak diyorsunuz ki sen ne muhteşem bir tarifsin ya. Nasıl güzel bir kebapsın böyle diyorsunuz. <laughs> Yani abartmıyorum, o kadar güzel bir tarif kızlar. Hele ki düşünsene, akrabalarınıza, eşinize, dostunuza bu yemeği bir yapın. Şu kebabı bir sunun bakalım, sizi böyle el üstünde tutmazlarsa benim adım Leyla değil. Eğer tutmazlarsa atın kapıya onları zaten. Öyle kişilere <laughs> yemek bile vermeyin bence. Yani şu güzelim tarif yapılmaz mı arkadaşlar? Harika bir şey. Malzemelerini info kısmında verdim. Hadi hemen yapılışına geçelim. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi şöyle bir bonfile etimiz var. İnce ince dilimlere kesiyoruz. Yani bu etin özelliği ince ince böyle parmak şeklinde incecik dilimlere kesmek arkadaşlar. Kuşbaşı da olabilir ama hani çökertme kebabı denilince önce bir araştırdım, baktım nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor diye. Geneli böyle yapıyor. Ben de tabii ki tarifin orijinaline uydum ve parmak genişliğinde şöyle ince uzun bir şekilde etlerimizi dilimlere ayırdım. Sonra etlerimizi ne yapacağız? Marine edeceğiz arkadaşlar. Böyle daha muhteşem bir lezzete sahip olsun diye. Şöyle üzerine bir süt gezdirelim. Ondan sonra bir zeytinyağı gezdirelim. Tuzumuzu gezdirelim. Sonrasında karabiberimizi, kırmızı pul biberimizi gezdirelim. Güzelce bir karıştıralım, harmanlayalım ve böyle bir iki saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Etimiz dinlendikten sonra ne yapıyoruz? Dinlenmiş etimizi güzelce teflon bir tavamıza alıyoruz arkadaşlar. Böyle bir karıştıralım. Tencerenin kapağını kapatalım. O etler suyunu verince açalım. Tekrardan böyle bir karıştıralım. Ocağın ayarını iyice kısıyoruz. Böyle 45 dakika kadar kısık ayarda kendi suyu ile iyice pişiyor arkadaşlar. Piştikten sonra böyle suyunu çekene kadar tabii ki pişirme işlemine devam ediyoruz. Çünkü suyunu çekene kadar pişen et lokum gibi olur. Zaten etinizin lokum gibi olabilmesi için suyunu salıp tekrardan kısık ayarda çekene kadar pişirmeniz lazım. Yoksa et lokum olmaz. Evet, etimizi güzel, bakın suyunu iyice çekti, pişirdik. Şimdi tereyağımızı atalım ve tereyağla birlikte şöyle güzelce bir kavuralım etimizi. Kavurduktan sonra etimiz tamamdır, hazırdır arkadaşlar.
Evet, şimdi sıra geldi patateslerimize arkadaşlar. Burada da bir püf noktası var. İncecik dilimlere kesiyoruz ilk önce. Böyle yaprak kalınlığında diyeyim. Baya böyle bir incecik kesiyoruz. Bakın bu şekilde. Sonra bu ince kestiğimiz patates dilimlerimizi tekrardan kibrit kalınlığında, böyle bildiğiniz kibrit gibi incecik dilimlere kesmemiz lazım. Çökertme kebabının özelliği bu zannedersem. İlk defa yaptığım bir tarif ve her yerde bu şekilde gördüğüm için ben de size orijinal tarifini yaptım. Görmüş olduğunuz gibi aynı kibrit büyüklüğünde, kibrit kalınlığında, genişliğinde patates dilimleri elde ediyoruz arkadaşlar. Sonra bu patates dilimlerimizi iyice yıkamamız lazım. İçindeki nişastayı attırmamız lazım ki kızarırken birbirine yapışmasın patatesimiz. Bunu normal patates kızartırken de yapabilirsiniz, biliyor musunuz? O iyice içindeki nişastayı bolca suda yıkayınca patatesler kızarırken asla yapışmaz. Evet, bolca suda o nişastası gidene kadar yıkıyoruz arkadaşlar. Sonra da kevgire döküp o suyunu sızıyoruz ve mutlaka kurulamamız lazım patateslerimizi. Biraz da böyle mutfak havlusuyla kuruladık ve kızgın yağın içine atarak kızartıyoruz ve arada da tabii ki karıştırmayı ihmal etmiyoruz. İlk defa yaptığım bir tarif ve yani böyle hayran kaldığım bir tarif. Ben nasıl olur da çökertme kebabını bunca sene yapmamışım diye şu an inanın kendime çok kızıyorum. Çünkü çoluk çocuk afiyetle tükettik. Allah'tan tüm ailem böyle hiçbiri seçmeden güzelce bu tarifi afiyetle tükettik, yedik yani. Onlara göre bir tarif zaten. Eşim diyor ki niye diyor bunca zaman böyle bir tarif yapmadın? Ne bileyim dedim, anca vakit bulabildim, anca aklıma geldi daha doğrusu. Bu arada patateslerimiz de güzelce kızardı, çıtır çıtır oldu. Zaten özelliği de bu arkadaşlar. Çıtır çıtır olmadan kesinlikle çıkartmıyoruz. Şöyle kevgir yardımıyla patateslerimizin yağını süzdürerek alalım. Kağıt havlunun üzerine koyalım. Hani o arta kalan yağ da kağıt havluda kalsın diyeyim. Ondan sonra üzerine dökeceğimiz sos için 2 tane domatesimizi rendeleyelim. Bu arada tarifi aldığım yer bildiğiniz bir restoran arkadaşlar. Gurme bir arkadaşımız restoranları geziyor. Güzel lezzetleri tadıyor ve bu tarifi de orada denedi. Gözümüzün önünde de yaptılar. Ben de hemen tarifi aldım ve sizlere şu an sunuyorum. Rendelediğimiz domateslerimizi tenceremizin içine alalım. Şöyle kızarttığımız yağdan 2 yemek kaşığı kadar domatesimizin içine katıp karıştıralım. Sonra tuzumuzu ilave edelim ve domates sosumuzu kavuralım. Evet, etlerimizi güzelce kavurduk. Patateslerimizi çıtır çıtır olacak şekilde kızarttık. Domates sosumuzu da pişirdik. Şimdi sona ne kaldı? Bir şeyimiz kaldı, yoğurdumuz kaldı arkadaşlar. Güzelce kabımızın içine 4-5 yemek kaşığı kadar süzme yoğurt koyuyoruz.
Üzerine de 3-4 veya kendi damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Sarımsak eziyoruz veya rendeliyoruz ve sarımsaklı yoğurdumuzu güzelce karıştırıyoruz. Ve şimdi geldi sunuma. Sunum tabağımızın içine kızarttığımız o patateslerimizi güzelce yayalım. Ben elimle koydum. <laughs> Pek hijyenik değil bazı arkadaşlara göre ama zaten bunu ben yedim. Çocuklarım yedi, biz yedik, yabancı yemedi. Sonra üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu dökelim bir güzel. Şöyle ben daire şeklinde yayarak ortasına güzelce sarımsaklı yoğurdumu koydum arkadaşlar. Vallahi anlatırken bile şu an kalkıp tarifi yeniden yapasım var. Öyle canım çekti yani. Evet, sarımsaklı yoğurdumuzu da koyduktan sonra üzerine o kavurduğumuz muhteşem domates sosumuzu gezdirerek dökelim. Yoğurdun üzerine dökelim. Çok fazla şeylere, patateslere gelmese daha güzel olur. Böyle yoğurdun üzerine döküyoruz. En sona da kavurduğumuz o parmak genişliğindeki etlerimiz var. Of, o kadar güzel oldu ki zaten sosuyla lezzeti böyle bir bütünleşti. Harika bir tarif oldu. Etlerimizi de koyduktan sonra çökertme kebabımız tamamdır. İnanıyorum ki bu akşam çoğunuz bu tarifi yapacak arkadaşlar. Şuna adım gibi eminim, Instagram'dan hemen bana resimleri göndereceksiniz. Leyla abla bak tarifi hemen yaptık diye. Yani lezzetine doyum olmayan harika bir tarif ama ben anladım ki bu tarif çatalla pek yenilemiyor. Ben beceremedim. <laughs> Ya da çatal bıçakla böyle yememiz gerekiyor. Sizin önünüzde böyle bir doku testi yapayım, lezzet testi yapayım dedim ama beceremedim gerçekten. Şeye batırıyorum, <laughs> patateslere batırıyorum, batıramadım. Çaktırmadan işte böyle bir iki tane aldım size göstermelik. Ha, sonradan nasıl mı yedim? <laughs> Sonradan elimle yedim diyecekmişim. Yok yok. Yine çatalla yedim ama bıçakla tabii ki destek vererek yedim arkadaşlar. Neyse, çok konuştum. Bu muhteşem tarif yapan herkese afiyetler olsun diyorum. Ve bir sonraki tarifimizde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.